I'm so far from home, so far from home.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz yeni bir bölüme hoş geldiniz. Bugün Allah çok zor durumdayız. En son nerede kalmıştık? En son Polonya'nın savaşında, Polonya'nın Danimarka, Norveç savaşlarıyla uğraşıyorduk. Macaristan bize saldırdı. Ülkemiz zor durumda valla. Ordumuz geri çekiliyor. Diğer ordumuz da burada. O da geri çekiliyor. Yenildi zaten. Bu savaştan kayıp vermemeye çalışıyorum ki bu savaş patladı. Çünkü bu savaşı biz yönetmiyoruz. Şöyle göstereyim. Biz yönetmiyoruz. Adam çekinmez. Bizden verir toprak yani. Kendinden vermemesi için. O yüzden bunu da kaybetmemeye çalışıyoruz. Ama mecbur geri çekileceğiz buradan. Bu savaşta aslında biz daha iyiyiz. Şöyle, yani biz daha güçlüyüz ama adam fırsattan istifade savaş açtı işte şey olsun diye yani. Güçsüzüz ya. Toprak kazanmak için. Allah helal olsun, ne diyeyim. Bakalım. Eksi kırk beş, yetmiş iki. Aslında buna da girilir koalisyona da. Biz çok yememişiz ya. Eksi sekiz yemişiz. O yüzden ordularımızı bu tarafa çekeceğim. Buradan saldıracağım. Neyse ki, e, şey açıdan avantajlıyız. Gemi açısından Anadolu'ya gelemeyecekler. Buradan kapalı. Evet. Ve Polonya Savaşı bitti. Ne vermiş? Bakalım bakalım bakalım. Polonya birkaç toprak vermiş. Ondan sonra Teutonic Order. Order'a vermiş. Ondan sonra Mazovya'yı vermiş. Polonya, Danzig, Polonya falan filan. Benimle ilgili bir şey var mı? İyi, güzel. Benimle ilgili bir şey yok. Biz ucuz atlattık bunu. Öyle diyebilirim. Evet. Geldik Polonya. Geldik sana. Buraya geçebiliyoruz mu? Hocam bir izin verin. Aha Polonya ah. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, şuralardan geçiş izni almamız lazım. Ne diyor? Vassalısın sen, geçiş izni vermezsin. Polonya'dan mı alacağız? Geçebilir miyim? Teşekkür ederim. Ama sen değil. Geçiş izni alamıyorum. Çok iyisin. Of.
Neyse gemiler var ya. Neyi dert ediyorsun değil mi? Gemiler var on iki binlik. Tamam güzel. Ordumuz kalmamış kalmamış. on yedi binlik açığımız var burada. Ordumuz kalmamış. Polonya senden geçiş izni iptal edeceğim. Bak gibi buradan aldım. <clears throat> Tamam. Dua edelim de Memlük savaşı açmasın. Ha. Şeyim yok, devam. Girdi mi? Tamam. Bunu hemen buraya çekelim. Vidini kuşatmış. Kuşatsınlar abi. Kuşatsınlar. Sen gel şuraya. Buraya alalım. Seni de şuraya alalım. Evet. Teknoloji gelmesine daha çok var. Ben bunu alırız. National Supply Limit Fire. Hmm. Ne oluyor şimdi o? Bakalım. Manpower'ımız yüksek. O yüzden manpower'ımız yüksek. O yüzden şey olmaz yani. Sıkıntı çıkmaz. Bu savaşı biz aldık oğlum. Macaristan. Bak bak Avusturya çıkmış lan. Nasıl çıktı? Allah Allah. Ya da savaşa gelmedi, anlamadım. Ha. Eyvah. Hırvatistan'ı ilhak etmiş. Hırvatistan'ı ilhak etmiş. Çok iyi. Hırvatistan'ı ilhak etmiş. Şu an kuşatsınlar arkadaşlar. Sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Arttır. Kuşatsınlar. Hiç sıkıntı değil. Bu neymiş? Idea cost kaç yıllık? U yirmi beş. Çok iyi. Çok iyi. yirmi beş yıllık. Tamam. Duka mı? Duka ver. Paramız ve borcumuz çok. Ya bir dur Kırım sen de ya hocam ya. Bir dur ya.
Burada sıkışmışız, sen isyan riskindesin. İsyan derdinde. Hemen bir tane de ekonomik idea seçelim. Çünkü <laughs> ekonomimiz batıyor. Yoksa diplomatik mi? Diplomatik seçmeyeceğim. Geçen diplomatik seçmiştim ki yapamadım. Çünkü bayağı bir vassalım olmuştu. O yüzden diplomatiğe hiç dokunmayacağım bile. <clears throat> Dini bu olmaz. Ekonomik idea şu an en iyisi. Şu an en iyisi ekonomik idea. Evet, ordular hazırlansın. Kaç bin askerleri var? otuz altı bin askerleri var. Bakalım. Macaristan'ın kaç bin? otuz bin askeri var. Benim de otuz iki bin. Değil mi? otuz bir bin ya da. Ha, yirmi yedi bine düşürmüştük, doğru. Mistikliğe git hocam. Mistikliğe git. Buradan ben iyi bir toprak alacağım yalnız ha. Ben bunları dinlemem. Ben şurayı alırım full. Valaçya'yı. Hatta Sırbistan bölgesini alırım, pardon. Sırbistan'ı alalım ki görevi tamamlayalım. Silistre de kuşatıldı. Kuşatsan hocam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Burada kaç bin? otuz beş bin askeri var. Tamam, bütün ordusu burada ya. <clears throat> otuz altı bin abi, bir bin de burada. Tamam. Biz biraz daha mı asker bassak, ne yapsak? Biraz daha asker basalım. Kaça kaç? ona beş, sekize dört. Şimdi kaça kaç yapıyorduk biz? ona altı yapıyorduk. ona beş. Şuraya bir tane düz asker ver. Şu an sınırdayız. Şu anlık dursun bir. Oo, manpower da geldi. Çok iyi abi. Şu an oyun bize doğru geliyor. Hersek. Ver. Hersek'e hak iddiası mı verdi? Ne yaptı? Nerede? Hmm. Anlamadım. <coughs> Ne diyor? Aha. İsyan çıkacak. Malatya'da. Ver ya ver. İsyan çıkmasın. Bunu ne zaman yapıyoruz? Barıştayken yapıyoruz. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi yavaştan girebiliriz hocam. Yavaştan bir ileriye atılalım. Ne diyor? Sana borç verebilirim diyor. Hocam dur bir dakika, ben şunu... Ha, tamam, açıkmış o.
Onu da al. Sağ borcu almayacağım hocam ya. Zaten var. Alacağım da otomatikman verecek zaten. Şu anlık bir dursun. Gümülçine'ye gel. Sen de Filibe'ye gel. Yavaş yavaş. Aha geliyordu. Eyvah. Dur, burası dağlık mı? Burası tepelik. Buraya eksi bir verecek. Saldırırsa eğer. Tamam, şu anlık iyi gibi. Dursun bakalım ne olacak. Gir şuraya. Oradan da buraya gireceğiz. Ne zaman geliyor? sekiz December. Tamam. Sen buraya dal. Ardından buraya geç. on sekiz yirmi iki hadi be. Bir gün geç geliyor. Sıkıntı yok. Büyük bir savaş şu an. Dakikamız dolmuş. Ama hiç sıkıntı değil. Hemen şu savaşı bitirelim. Yavaşla yavaş. beş yüz, üç yüze üç yüz. Hadi. üç yüze dört yüz çok iyi. Hadi savaş onların lehine döndü. Evet, bin bin gidiyor şimdi. Şok girdi araya. Hem de yedi attı. Hadi be kanka. Ulan asker bastıracak illa bize ya. Gel. Gel gel. Şuraya gel de adam gelmesin bari. <clears throat> Hemen şuraları hızlandırıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, azıcık toparlanıyoruz. Gördüğünüz gibi. Biraz biraz toparlanıyoruz ama şöyle bir şey var. Bayağı bir borcumuz var. Hatta gittikçe de artıyor. Eksi yirmi altı duka. beş tane borcumuz var gördüğünüz gibi. Yaklaşık bin beş yüz dukaya denk geliyor. Hatta daha fazla da olabilir.
Onun haricinde <laughs> şu an savaş bizim lehimize döndü ama bin beş yüz duka dediğim gibi. Bakalım Macaristan'dan çıkarabilecek miyiz o kadar parayı? Hemen şöyle bir savaş şeyini açalım. Sen ver bakalım para. sekiz yüz seksen beş çok iyi. En azından bayağı bir parayı çıkarmış oluyoruz. Münih dostuymuş. Senle dost yapsak, senle barış yapsak yüz otuz beş. Tamam. Sen neredesin? Sen buradasın. Seni kuşatır mıyız acaba? Sende hatırı sayılır bir şey varmış ya. Evet. Şu an savaş bizim lehimize dediğim gibi. Ama aa, Macaristan oraya gittiyse ben burayı alırım. Sen oraya gittiysen ben de buradan kuşatırım. Neyse, geri kalanını bir dahaki bölüm devam edelim. İnşallah şöyle Memlük saldırmadan Macaristan'ı hallederiz de toparlanırız. Çünkü bayağı bir borcumuz var. Ee, yerel bir gücüz şu an. Daha bir süper güç olamadık. Gördüğünüz gibi. Bu bayağı bir borcumuz var. O çok kötü oldu. Neyse, bir dahaki bölüm görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.